Merhaba hocam. Bugün bugün İspanya'da Carmel Stadındayız.
Merhaba.
Ee, maçımız çok e, çekişmeli geçiyor.
Güzel.
İki takım iyi hazırlanmış. Sence yorumlarını almak isterim.
Şimdi bak sevgili Şansal. Güzel çocuklar oynuyor tamam ama bu Barcelona'nın da bir pastırması var tamam mı? Çıkışta gideceğiz yiyeceğiz.
Hocam yumurta da kırarsak üstüne.
Harika olur harika olur. Çocuklara zaten pastırmayı beş altı yumurta olur.
Sen kaç yumurtalı hocam?
beş altı yumurta olur çok iyi olur.
Beş altı.
Bu çocuklara bir pastırma yedireceksin hoca. Yumurtayı kıracaksın hoca üstüne. Ondan sonra kokuta kokuta bir oynayacaklar var ya. Of bir tanesi de Galatasaray'a getiririz sonrasında.
Hoca. Hoca pastırmaya geçelim de. Bu bu ülkenin bir porku var. Bir domuz. Domuzlarına ne diyorsun?
Ya domuz, domuz yani bilmiyorum olur olmaz. Domuz çok önemli değil ama.
Ben de yemem hocam. Ben de bizim bizim Müslümanlıkta buna karşıyız.
Ya bacon'ı başka. Bacon'ı başka hoca. Bacon'ı başka ya bir şey söyleyeceğim bak bizim Icardi yetmiş gol atıyor tamam mı senede? Niye yedirmiyorsun abi bacon'ı? Niye yedirmiyorsun abi bacon'ı Icardi'ye? seksen gol atsın doksan gol atsın Icardi. Niye yedirmiyorsun? Niye yedir? Bak.